Beni burada bırakın, şerefimle şehit olayım komutanım, bırakmayın!
Celil!
Komutanım bırakın beni, gidin buradan. Komutanım bırak!
Kordon. Kordon dostum, başka çaremiz yok. Bak araba patlayacak. Canı çok yanacak dostum, dayan biraz hadi.
Lan beyinsiz adam, ne bekliyorsun? Adamlar o aracın arkasında. Yak lan orayı. Perişan et.
Mezarları olacak ora.
Celil!
Sakın! Komutanım roket! Yatın!
Düşmanın oynadığı oyunları onların kendi başlarına çevir. Seni anlatmak için çabalayanları düştükleri zordan kurtar.
Dostum elini çek. Çek elini.
Allah'ım. Allah'ım kopmadık.